Merhabalar, Canlar Arsa Ofisi efendim. Yeni projemizle karşınızdayız. Neredeyiz? Yeni anahtar teslim. Tabii ki şehir merkezine konum olarak çok yakın ama öyle bir proje ki burada yer almamak mümkün değil. Efendim düşünsenize, gözlerinizi bir kapatın. Doğayla baş başasınız. Sabah uyandığınızda kaliteli bir hayat, bol oksijen diyoruz. Resimlerde değil, gerçeğini izleyeceksiniz. Uyandığınızda bahçenizin o kadar konforlu bir verandası olacak ki burada kahvaltınızı yapıp kahvenizi dostlarınızla, sevdiklerinizle, ailenizle huzur içerisinde geçireceksiniz. Ve tabii ki bitmedi. Dahası var. Burada güzel bir havuz ve tabii ki çimleri ve otomatik sulamaları. Bu güzel yerde gelin kazanın diyoruz efendim. Şehir merkezinde betonlaşmış bir hayat değil, öyle bir projenin içerisinde yer alacaksınız ki keşkelerle değil, iyilerle olacak. Onun için efendim Canlar Arsa Ofisi her zaman yürekten sizlerleyiz. Kazanmak için gelin, gezin diyoruz. Anahtar teslim iki yüz elli metrekare bahçe içi bu güzel yerde fırsatı değerlendirmek için telefon numaralarımızı tuşlamanız yeterli. Sevgiyle, huzurla kalın. Hoşça kalın efendim.